Evet. Şu anda yayındayız.
Deneme mi?
Evet.
Güzel. Deneme test bir iki mi diyorsun yani? Ben de şuradan bakayım o zaman.
Evet, deneme test bir iki. Deneme test bir iki.
Oh şükür.
Deneme test bir iki. Evet, yayındayız arkadaşlar.
Ne yapıyoruz o zaman? Pazar günü
Deneme test bir iki.
Pazar günü seçim özel yayınında görüşüyoruz o zaman. Doğru mu?
İşte.
Bari o zaman fokusla, ayarla.
Tamam.
Hı. Radyodaki sekiz saniye muhabbeti bunda da var ya. O da normal.
Hı hı.
Bir saniye dur, dokunma bakalım. Ee, bir şey anlamaya çalışacağım. Ekran koruma meselesi. Donuyor görüntü ama.
Tabii telefona göre bilgisayarın hızı tartışılır. O yüzden.
Tamam, telefona yapacağız.
O zaman yayını sonlandırıyoruz abla.
Yes. Pazar günü görüşmek üzere.